faydalı bilgiler. Ön söz. Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır. Nimetleri sığmaz ölçü hesaba. Çok acıyan, affı seven bir raptır. Allahü Teala dünyada bütün insanlara acıyarak, faydalı şeyleri yaratıp göndermektedir. Dünyadayken günahlarına tövbe etmiş olan müminlerin günahları ne kadar büyük olsa da ahirette bunları muhakkak affedecektir. Tövbe etmeden ölen cehenneme gitmesi gereken müminlerden dilediğini affedecek cennete kavuşturacaktır. Her canlıyı yaratan, her varı her an varlıkta durduran, hepsini korku ve dehşetten koruyan yalnız O'dur. Böyle bir Allah'ın şerefli ismine sığınarak bu kitabı yazmaya başlıyoruz. Allahü Teala'ya hamdolsun, olsun. Resulullah'a salat ve selam olsun. Onun temiz ehlibeytine ve adil, sadık eshabının radıyallahu teala anhum ecmaîn hepsine hayır dualar olsun. Dünya mücadeledir sözünü lüzumsuz sanmamalıdır. Yazın şiddetli sıcak ile kışın karlı havada dondurucu soğuklar gibi tabiat kuvvetlerine ve kötü kimselerin kâfirlerin hile ve iftiralarına karşı manevi silahlarla ve maddi saldırılarına karşı mücadele halindeyiz. Düşmanla mücadele için önce düşmanı iyi tanımak lazımdır. Yoksa kendimizi koruyacağız derken komşumuza, dostumuza zarar verebiliriz. İnsanın rahat yaşaması için lazım olan şeylere mal ve mülk denir iğneden, iplikten eve, apartmana kadar her şey maldır. Allahü Teala bazı kimselere ve topluluklara bazı malları kullanmak için izin vermiştir. Bu mallar ve bir adamın zevcesi, çocukları, komşuları, akrabaları, onun faydelendiği şeyler olur. Herkes malını ve mülkünü Allahü Teala'nın izin verdiği kadar kullanır fazlasını kullanmak ve başkasının mülkünü kullanmak hiç caiz değildir. Mala mülke olma mağrur, deme var mı ben gibi, bir muhalifi yeleser, savurur harman gibi sözü meşhurdur.